Arkadaşlar bugün Asel'in isteği konusunda sizlerle biz doktor seti oynuyoruz. Arkadaşlar 5 tane var içinde ama arkadaşlar hepsini bizim evde unutmuşuz. Ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar biz şu an evde değiliz. Bakın gördüğünüz gibi biz şu an evde değiliz. Biz misafirlikteyiz değil mi Asel? Burada bile video çekiyoruz ya. Uf ya. Uf ya. Arkadaşlar bunu Asel istedi. Onun için de ben normalde Barbie'lerimle oynarım. Barbie'lerimi seviyorum. Ama içinde 5 tane var. Evde unutmuşuz ya. Uf.
Hı?
Aç bakalım.
Açım.
Ne bu? Asel başladı bile baksanız. Ay! Ay arkadaşlar beni çok güldürdü. Ben uzanayım mı?
Hı.
<laughs> Uzanayım. Ay, çok komik. Yo yo. Ben ayakta kalayım. Ben ayakta kalayım.
Of.
Of. Acıyor. Acıyor. Arkadaşlar iğneyi de orada unutmuşuz. Ay ya bizim kafamız Asel. Niye unutuyorsun? Senin suçun ama. Hı. Çok mu?
Dinci?
Ne? Arkadaşlar küpeme <laughs> ay şimdi kulağıma getirdi.
Evet.
Diğer kulağım yok mu? <laughs> Neyse bu kulağım acıyormuş. Bir de vuruyor utanmadan. <laughs> Diğer bacağı. Arkadaşlar şu solları sevmiyor herhalde. <laughs> Sağları özür dilerim. Ağrıma koymasaydın sen.
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Evet. Çok tatlısın ya. Çok tatlısın. Niye bu kadar tatlısın ama? Ne? Niçin? Hadi şimdi ebe ben olayım, tamam mı? Uzan. Bebekler uzanır. Bebekler uzanır tabii. Yani. Aa, Asel gözlüğü de unutmuşuz ya. Öksür. Yavaş ya. Çok iyi. Ayağını. Bak ben ikisini yapıyorum. O. Şimdi öyle. Mom.
Şimdi ateşini ölçelim. %100 ateşi ya. Dur, kulağına bakmadık. Gel kulağına. Oo, çok güzelmiş. Arkadaşlar biz bence sonlandıralım arkadaşlar. Asel sonlandıralım mı?
Evet.
Bence de evet. Arkadaşlar biz oynamaya devam edelim bence. Değil mi Asel?
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Böyle oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi göster. Görüşürüz yap. Bak onlar da göster. Bay bay. Öptük sizi. Asel gel yüzünü göster. Yüzünü göster aşkım. Şimdi öp. <laughs> Yap. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.